Benim saçım işte geçmişte çok fazla boya, ısıl işlem vesaire gördü vesaire. OK Professionals tarafından yapılan bir ürün. E, Botanic'in yıprım, yıpranmış... <laughs> Selam! Ben geldim. <laughs> Günler, aylar, yıllar sonra yeniden serinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Hoş geldiniz ve ben de hoş geldim. Birazcık yoğun günler geçirdim iş hayatım sebebiyle. O sebeple bu video birazcık gecikti. Lütfen kusuruma bakmayın. Ama sizleri mutlu etmek için en çok sorulan konuyla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Bu da başlıktan da anlayacağınız üzere saç yıkama rutini. Bu videonun konusu neden bu? Benimle beraber metoda başlayanlardan şu cümleleri çok fazla duyuyorum. Bu sülfatsız şampuan benim saçımı arındırmıyor. Aman Hazal, bu silikonsuz saç kremi benim saçımı yağlı yaptı. Bunları inanılmaz fazla duyar oldum. Ee, tabii ki bir de saçımızın bir alışma süreci var. Ama bunun dışında sanıyorum saçımızı yıkarken bazı şeyleri yanlış yapıyoruz. Çünkü ben arınıyorum. Demek ki bir şeyleri doğru yapınca saçlarımızı arındırabiliyoruz diye düşünüyorum. O sebeple size saç yıkama rutinimi paylaşacağım. Hem de uygulamalı olarak. Benim için de değişik bir deneyim olacak bu <laughs> paylaşım ama bakalım göreceğiz. Umarım faydalı olur. Bugün karşınıza saçım toplu geldim. Diyeceksiniz ki hani saçımızı toplamıyorduk. Hazal ne oldu? Ne oldu, saçını toplamaya mı karar verdin birden? Hem hava çok sıcak. Üf, piştim şimdi. Gerçekten ölüyorum, yanıyorum. Hem de bugün artık benim dördüncü günüm arkadaşlar. Yani dördüncü gününüzde artık saçınızı toplayabilirsiniz. Zaten birazdan duşa gideceğimiz için ve saç yıkama günüm olduğu için e, bir sıkıntı görmüyorum. E, karşınıza da dördüncü günümde sönmüş buklelerle gelmemek için böyle bir e, yola gittim. Ama normalde gerçekten öyle aşırı derece toplamıyorum saçımı buklelerime zarar vermemesi için. Ki zaten saten bir tokayla topladım. Haberiniz olsun. Hemen eleştirmeyin yani, acımasız acımasız. Rica ediyorum. Öncelikle saç yıkama rutinimi anlatmadan önce, yani işin o duş kısmına geçmeden önce bugün hangi ürünleri kullanacağım ondan bahsedeceğim. Bugün saçımı OK Professionals tarafından halka sunulan <laughs> Botanic'in yıpranmış saçlar için onarıcı şampuanıyla yıkayacağım. Bu şampuanı kimlere öneriyorum onu söyleyeyim. Zaten Curly Girl Method onaylı olduğunu söylememe gerek yok artık. Bu şampuanı kimlere öneriyorum? Şimdi bu şampuanın içerisinde bazı temizleyiciler var. Ama bu temizleyiciler sülfat kadar sert temizleyiciler değil. Yine de saçımızı kurutabilir. Sülfat kadar sert olmasa da. O sebeple eğer sen saçını her gün yıkıyorsan, böyle deli gibi bir gün bile yıkamadığında çıldırıyorsan bu şampuan üzgünüm tatlım sana göre değil. Bu şampuan daha uzun aralıklar veren, işte benim gibi saçını dört beş günde bir yıkayan, hatta ben zaten saçımı saç kremiyle dört beş günde bir yıkayıp ayda bir e, ya da üç haftada bir şampuanla yıkadığım için benim için çok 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 uygun bir ürün bu. Eğer sizler de saçınızı sık sık şampuanla yıkamıyorsanız, co-wash yöntemini tercih ediyorsanız ya da yıkamalarınız arasına üç dört gün gibi bir süre koyuyorsanız bu şampuanı kullanabilirsiniz. Ayrıca yine eğer saçınız yıpranmışsa, işte boyadan dolayı olabilir, farklı işlemlerden dolayı olabilir, çok fazla elektrikleniyorsa ya da işte o kitikül görünümü çok fazlaysa bu şampuanı yine kullanabilirsiniz. Ben bu şampuanı Trendyol'dan kırk iki kırk üç lira gibi fiyata aldım. Dilerseniz siz de bir bakın derim. Ee, son olarak şunu ekleyeyim. yüzde yüz vegan bir ürün. Ee, eğer bu tarz vegan tercihleri olan kişiler varsa onlar için de çok uygun bir e, öneri bence. Saç kremi olarak da, ki saç kremleri bizim <laughs> gerçekten rutinimizin inanılmaz her şeyi ya, ne diyeceğimi bilemiyorum ya, o kadar <laughs> önemli ki bizim için. Böyle karpuzla peynir gibi, Zeki ile Metin gibi, o kadar ayrılmaz ikili yani Curly Girl Method'la saç kremleri. Ee, ben bugün rutinimde Ecowell'in shea yağı ve vanilya yağından oluşan bu saç kremini kullanacağım. Bu saç kremi gerçekten yani anamızın ak sütü gibi <laughs> tertemiz içerikli bir ürün. Hem cruelty free, yani e, hiçbir deneyinde, hiçbir aşamasında üretiminin hayvanlar kullanılmıyor, hayvanlar üzerinde deney yapmıyor. Aynı zamanda vegan bir ürün, e, kesinlikle bitkisel özlerden oluşmuş bir ürün. E, bu ürün kimlere daha çok hitap ediyor? Gerçekten saçınız hasar görmüş, kuru, sürekli elektriklenen ve yine böyle bıdık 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 görüntülere sebep olan bir saçınız varsa ya bu ürün gerçekten o olayı tamamen çözebilecek bir ürün. Benim saçım geçmişte çok fazla boya, renk değişikliği, oryal açıcı gördü. O sebeple ben bu tarz ürünleri daha çok tercih ediyorum. Bunu bana birden aldım. Normalde elli elli beş lira gibi bir fiyatı oluyor ama ben aldığımda, belki şu an hala öyledir, yirmi yedi doksandı fiyatı. E, görür görmez hemen yapıştırdım. Hatta Instagram'dan da aldığım gün takipçilerime yazmıştım. Umarım yakalayanlar olmuştur ve kullananlar olmuştur. Bana mutlaka eğer kullandıysanız yorumlarda yazın. Saç yıkama rutinim esnasında diğer olmazsa olmaz iki parçam. Biri artık bıktınız görmekten biliyorum, mikrofiber havlum zaten. Bir diğeri de saçımı daha iyi arındırmak için masaj yaparken kullandığım bu masaj tarağım. Bunu Gratis'ten dokuz liraya aldım. Ee, daha önce de söylemiş ya da göstermiş olabilirim. Bunun şu aşırı derecede yumuşak gördüğünüz bu kısımları, e, dişleri sayesinde saçımı diplerini hafif hafif her köşesine gelecek şekilde masaj yapıyorum ve sadece saç kremiyle yıkadığım günlerde iyice güzelce arınmasını sağlıyor saçlarımın. Dilerseniz siz de böyle bir şey alabilirsiniz. Özellikle benim gibi böyle uzun tırnak kullanıyorsanız Saçınızın derisine zarar vermemek adına böyle bir ürün gerçekten çok faydalı oluyor. Evet! Şampuanımız, saç kremimiz, havlumuz, her şey hazır. Şimdi duşa gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Hadi bakalım nasıl olacak? Hadi gelin benimle banyoya. Duşuma hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar. Sizi burada ağırlayacağım birazcık. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Suyun çok sıcak olmaması gerekiyor duş esnasında. Çünkü biliyorsunuz Curly Girl metodun düşmanlarından bir tanesi de ısı. O sebeple önce suyu ayarlayacağım. Suyu istediğim seviyeye ayarladım. Şimdi saçımın gerçekten tamamen ıslanması gerekiyor. Özellikle düşük poroziteli, ki bu konuyu çok daha detaylı anlatacağım. Düşük poroziteye sahip insanların saçları çok zor ıslanır ve çok zor kurur. Bunu kendiniz zaten kendi duşlarınız esnasında ya da denize falan girdiğinizde fark ediyorsunuzdur. Saçın çok iyi bir şekilde her noktasının ıslandığından emin olalım. Saçımızı tamamen ıslattık. Şimdi şampuan aşamasına geçtik. Bu arada yıllarca dizilerde, filmlerde insanların makyajla duşa girmesine bayağı dal geçerdim. Ama neydim demeyeceğim, ne oldum <laughs> diyeceğim gerçekten. Makyaj yapmasaydım çok kötü bir görüntü oluşabilirdi. Sizi düşündüğümden makyaja girdim. Şimdi gösterdiğim botanikle saçımızı şampuanlayacağız. Şöyle, şöyle bir miktar aldım. Bunu saçımın her noktasına yediriyorum. Saçın dibine tamamen tüm her yerine yediriyorum. Sonrasında eğer tırnaklarınız çok uzun değilse parmaklarınızla da yapabilirsiniz bu masaj işlemini. Ama benim tırnaklarım çok uzun olduğu için ve işe yaradığını düşündüğüm için işte bu gösterdiğim bu gösterdiğim şampuan yardımıyla bu masaj olayını yapıyorum. Zaten benim saçlarım da ince telli olduğu için ve az olduğu için tarama işlemini de bununla yapabiliyorum. Saçımın tamamını masajladım ve her yerine şampuanın nüfuz etmesini sağladık bu şekilde. Ben normalde saç kremi, sadece saç kremi kullandığım yıkama günlerinde de aynı az önce yaptığım işlemi saç kremiyle yapıyorum. Ama bugün şampuan kullandığım bir gün ve sizin de çoğunluğunuzun şampuan artı saç kremi rutini olduğunu bildiğim için bu şekilde göstermek istedim. E, bu arada görüyorsunuz Botanic sülfatsız olmasına rağmen fazlasıyla köpüren bir şampuan. O yüzden o temizlik hissini ve köpürme hissini sevenlere de ayrıca tavsiye ederim. Çünkü sülfatsız çoğu şampuan bildiğiniz gibi köpürmüyor ve bu yüzden de çok temizlenmemiş gibi bir his yaratabiliyor. Şimdi saçımı duruluyorum. Saçımızı iyice duruladık. Çünkü ne kadar sülfatsız olsa da şampuan dediğimiz şey saçı kurutan bir şey. O yüzden hiçbir şekilde artık bir şey kalmaması gerekiyor. Saç kremine kıyasla çok iyi durulanması gerekiyor. Şimdi saç kremi aşamasına geçiyorum. Zaten bahsettiğim Ecowell'in bu saç kremini kullanacağım. Bayağı akışkan bir krem. Şu kadar aldım gördüğünüz gibi. Aynı saç şekillendirirken yaptığım gibi yine saçımın her tarafına nüfuz edecek şekilde şu Dua eden kız yöntemiyle saç kremini her yere yediriyorum. Saçımızı tam şu anda, yani bol bol saç kremi uyguladığımız anda tarayabileceğimizi söylemiştim. Şu az önce gördüğünüz saç masaj tarağıyla ya da böyle geniş dişli bir tarakla tarayabilirsiniz. Bu aşamayla ilgili en çok söylenen ve aldığım yorumlardan biri de saç dökülmesiyle ilgili. Metoda başlayan insanlar bu aşamada saçlarının çok döküldüğünü söylüyorlar. Buna da açıklık getireyim. Normalde gün içerisinde zaten bizim saçımız, her insanın saçı dökülüyor. Ama dalgalı bukleli saçlarınız, hele de dalgalarınız, kıvırcıklarınız iyice yoğunlaştığında günlük o saçlarınız kafanızdan dökülüp gidemiyor. O sebeple de birikiyor ve duş gününde özellikle bu tarama esnasında çok fazla saç döküldüğünü görüyorsunuz. Aslında bu günlerce dökülecek olan, normal olan saçın birikmesinden başka hiçbir şey değil. O sebeple korkmayın. Şimdi saç kremimi güzelce durulayacağım. Yine önceki videolarımda söylemiştim. Ben durulanmayan duş sonrasında bir e, bukle kremi, saç bakım kremi kullanmıyorum. O yüzden bir kez daha saçımı kremleyeceğim ve bu sefer birazcık da şu avuçlama <laughs> hareketiyle buklelerimi destekleyip çok az durulayacağım. Saç kremi birazcık saçımda kalacak. Bu sefer daha az bir saç kremi alacağım elime. Şu kadar. Ve şu şekilde böyle bukleleri destekleyecek şekilde. Bunu kafanızı öne eğerek de yapabilirsiniz. Güzelce saç kremini tekrar saçımın özellikle uçlarına yediriyorum. Tabii benim kaküllerim olduğu için şu yukarıları da yapıyorum. Şimdi bu saç kremini birazcık durulayacağım. Birazcık saçımda kalmasına izin verip mikrofiber havlumu takıp çıkıyorum. Saç yıkama rutinim burada bitti. Havlumu takıp saçımı saç şekillendirmeden önce, yani tamamen kuruyacak ama saçımı şekillendirmeyeceğim. Sırf size göstermek için. Kuruduktan sonra da tekrar sizlerle olacağım. Evet! Yaklaşık bir buçuk iki saat geçti. Saçım tamamen kurudu ve yeniden karşınızdayım. Bu sürede, yani şu az önce görmüş olduğunuz saç yıkama rutinimden sonraki sürede ne yaptım? Sadece saçımı mikrofiber havluyla kuruttum ve kendi kendine kurumasına izin verdim ondan sonra. Saç şekillendirme rutinini ise tamamen atladım. Çünkü saçımın bu halinde görün istedim. Ee, ya şu anda metoda başlamadan öncekine göre inanılmaz derecede fark var saçımda. Yani buklelerim çok daha belirgin ve saçım sağlıklı. Ama e, yine de saç şekillendirme rutinini yaptığımda şu an gördüğünüz bu elektriklenmeler olmuyor. Buklelerim çok daha kıvrık ve yukarıda oluyor ve saçım daha canlı gözüküyor.
Ee, bu da aslında saç şekillendirme rutini kısmının da önemini gösteriyor. Bunun da uygulamalı bir videosunu çekeceğim yakında, bekleyin. Bugünlük benden bu kadar. Umarım saç yıkama rutini videomu çok faydalı ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Ayrıca hala kanalıma abone olmadıysanız bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun. Lütfen bana tüm bu rutinlerinizle ilgili, ürünlerle ilgili sorularınızı, yorumlarınızı, beğendiğiniz ürünleri, beğenmediğiniz ürünleri, sizde işe yarayanları, yaramayanları ya yorumlardan ya da Instagram üzerinden yazın ve birlikte konuşalım. Kıvırcık günler!